Bugün görümceme iftara gideceğiz. O yüzden biraz rahatız. Markete geldik. İkra'ya biberon bakıyoruz. Su biberonu. Görümcemin evi.
Kırıldı mı?
Böyle üst katı var. Kapların güzelliği. 14 tane beze çıktı. Üzerine biraz örtüp mayalanmaya alıyorum. Altını kısıyorum. Böyle bir toniğim. Ellerimde köpürtüyorum ve yüzüme sürüyorum. Sevdiceğimle birlikte. Oradan çıktık, başka bir markete geldik. Burada kendime cam kase bakacağım. Plastik kapaklı. Hazır.
Ne o?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görümceme iftara gideceğiz. O yüzden biraz rahatız. Dışarıya çıkalım dedik eşimle. Eşim de erken geldi. Biraz bir şeyler alalım. Belki yarın görümcemi iftara çağırırız biz de. Son günler artık. Bu şekilde markete gidiyoruz. İkra'ya bez falan alacağız. Başka şeyler de bakacağız. Markete geldik. İkra'ya biberon bakıyoruz. Su biberonu. Ve bez bakacağız. Oradan çıktık, başka bir markete geldik. Burada kendime cam kase bakacağım. Plastik kapaklı. Bende bir tane vardı, onu İkra kırdı. Yenisini bakacağım. İnşallah vardır. Görümcemin evi.
Kırıldı mı?
Böyle üst katı var. Böyle. Böyle mutfağı. Masası da hazır.
Ne o? O ne?
Böyle. Kapların güzelliği. İftarımızı yaptık. Çayımızı, çerezimizi yedik, içtik. Sohbetimizi, muhabbetimizi yaptık. Şimdi yürüme evimize gidiyoruz. Yaz geldi artık, gökyüzü ışıl ışıl. Telefondan her ne kadar belli olmasa da öyle. Sevdiceğimle birlikte.
Evimize doğru gidiyoruz. Çekirdek ailemiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Eve geldik. İkra'yı yedirdim, uyuttum. Kendime de yüz bakımı yaptım biraz. Soyulabilir maske. Önce jelle yıkadım, sonra soyulabilir maske sürdüm. O arada İkra'yı yedirdim, uyuttum. Daha sonra saçlarıma biraz argan yağı sürdüm. Çünkü dökülüyorlar. Bu şekilde görümcemdeydik iftarda. O da belki yarın bize gelir. Bilmiyorum. Onu da eğer gelirse bu videonun sonuna bir vlog daha çekip eklerim. Çekemezsem de bunu bu şekilde yayınlarım. Markete çıktık demiştim. Bir şeyler aldık. Onları göstermek istiyorum size biraz. İkra'ya bez aldık. İçeriye koyduk onu. İndirimde uygun bulunca. Çünkü şu an bezler çok pahalı. İndirimde bir şeyler bulunca kaçırmıyoruz eşimle birlikte. Artık bütün fiyatı adet sayısına bölüp tane hesabı yapıyoruz. Hangi markette daha uygunsa devir ekonomi devri. Aldığım şeyleri göstermek istiyorum. İlk başta şöyle bir şey aldım. Bunlar diş fırçası koruyucusu. Bunları uzun zamandır ki arıyordum. Hatta diş fırçası alırken özellikle koruyucusu var mı diye bakıyordum. Bunları böyle bulunca lazım olur diye almak istedim. Bir de bu şekilde bunu da yine geçen yazın aradım çok. Ekranın taraklarını koymak için şu şekilde iç kısmı. Bunun mavisi var bende ama kızım pembiş olsun diye pembe aldım. Bunu ister makyaj fırçalarınızı koyabilirsiniz. İşte makyaj kalemlerinizi falan. Ben çok makyaj yapmadığım için. İsterseniz de diş fırçası veya macun koyabilirsiniz. Ne olur ne olmaz diye onu da aldım. Bir de İkra'ya yine böyle diş fırçaları aldım. Çünkü biz fırçalarken bizden görüyor, merak ediyor nasıl olduğunu diye. Böyle parmağı sokmalı almıştım. Kullanıyordu ama artık bizimki gibi bir şeyler istiyor. Böyle pembesi var. Bir de bu şekilde böyle morlu olanı var. Bu pembe olanından iki tane aldık. Fırçalama dönemine kadar onunla bizden görünce kendisi de fırçalasın diye kullanmaklık. Bu da daha sonra kullanmalık. O elindeydi merakından. Bahçede düşürdü onu zannedersem. Yarın inşallah onu da babası alacak.
Bir de böyle bir diş macunu aldık yine. 2-5 yaş arası çocuklar için. Şu anlık diş fırçasını macunsuz kullanacak ama 2 yaşından sonra yavaş yavaş macun kullanarak denetimli bir şekilde fırçalayacağız. Bir de böyle bir tayt aldım. Bunu arkadaşım almış, kullanmış, çok beğenmiş. Bunlardan kullanıyorum dedi. Benimkisi bu renkte. Bedenini bulamadım. Aslında bu rengi daha güzel ama bedenini bulamadığım için alamadım. Bir de yine İkra'ya hem bayramlık hem de yaz için kıyafetler baktık yine. Biraz uygundu fiyatları. Şu şekilde pembe eteği çok güzel, böyle efil efil rahat edebileceği şekilde. Ben geçen sene İkra'ya hiç elbise giydirmedim. Bu sene inşallah giydirmeyi düşünüyorum. Ama tabii altından kilo çorap giydirerek. Böyle bandajı da var. Aynı şekilde kurdaleli. Bandaj çok taktırmıyor ama bakalım belki taktırır. Bunu bayramda giydirebiliriz, alt kısmına kilo çorap giydirerek. Ramazan bayramında olabilir ya da Ramazan şu anda kış olduğu için Kurban bayramına da giyebilir bunu. Ramazan bayramı için amcamızın aldığı bir elbisesi vardı. Bunu piknikte giymiştik. Yine de giyebiliriz bayramda da. Kışa biraz daha uygun o. Bir de böyle tişörtler aldık. Böyle iki tane sarı, bir tane mor, bir tane gri. Böyle biraz daha sarıya dönük iki tane de pembe. İki taneymiş gri. Toplam 8 tane tişört aldık böyle yaz için İkra'ya. Uygunaydı. Yaz gelmeden uyguna bulmuşken alalım dedik. Birkaç tane de bunlar için altlarına farklı renklerde olabilir. Zıt renkler olabilir. Çaprazlama yapılabilir. Ya da tişörtlerin içerisindeki renklere uygun renkler olabilir. Alt kısımlarına tayt alınca yaz kıyafetleri de hazır olmuş oluyor. Zaten alt iç kısmına da çıt çıtlı body'leri vardı. Almıştım onları. Kışın ebebekte indirimi yakaladığımda almıştım. Birkaç parça daha geçen yazdan almıştım. 1-2 yaş için. Gene uygun bulduğum için kıyafetlerini. Hem tayt hem tişört şeklinde. İyice yaz geldiğinde, sıcak olduğunda bu şekilde kısa kol giydireceğiz. Burası geçen yaz çok sıcak olmuştu. Kısa kol hatta dışarıda değil ama evin içerisinde askılı, hatta sıfır kol bile giydirmiştim. Çünkü evin içi çok sıcak olmuştu.
Bu şekilde aldıklarımız. Güzel bir iftar geçirdik. Görümcem çok güzel şeyler hazırlamıştı. Ellerine sağlık. Buradan selamlar ve sevgiler olsun görümceme. Dediğim gibi yine yarın da bize gelin dedik. İnşallah bir aksilik çıkmazsa yarın akşam da biz de olacağız. Yarın tabii buna bir ekleme video yapabilirsem onu da eklerim. Ekleyemezsem bunu bu şekilde paylaşırım. Ne olup ne olmayacağını Allah bilir. Şimdilik Allah'a emanet olun. Başka bir videoda ve vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dün görümceme gitmiştik. Söylemiştim. Bugün de onları bize çağırdık. Beraber iftar yapacağız. Ben iftar hazırlıklarıma, menü hazırlığıma başladım. Menümde Kemalpaşa tatlısı olacak. Bu sefer tatlıdan başladım önce. Poğaça yapacağım. Sade poğaça. Poğaçamın hamurunu yoğurdum. Böyle sardım. 90 dakika boyunca dinlenecek. Birazdan onu alıp bezelerini ayırıp tepsiye koyacağım. Kemalpaşa'nın şerbetini kaynatıyorum. Kaynayınca hazır paketi dökeceğim. Ayrıca kanat soslu tavuk yapacağım. Patatesli. Tavuklarımı böyle ayarladım. Suda bekliyorlar. Onları da birazdan sudan çıkaracağım. Süzgeçte süzmelerini yapacağım. Daha sonra soslayıp patatesle beraber fırına vereceğim. Çorba olarak da yayla çorbası yapmayı düşünüyorum. Farklı bir çorba olsun. Hep aynı çorbaları yapıyoruz. Genelde yapıyorum menümde. Farklı bir çorba olsun dedim. Bir de erişte pilavı yapacağım. Pilav olarak da hep pirinç bulgur olmasın. Erişte pilavı yapacağım. Yeşil salatam olacak. Çoban salatası yani. Yeşil salata diyorum, pardon. Salata, domates, taze soğan. Bir de çiğ köfte var. Altta marul, yanına lavaş eşliğinde. Bir de yetiştirebilirsem havuç tarator yapmayı düşünüyorum. Böyle. Şerbetim kaynamaya başladı. Birazcık daha kaynayınca Kemalpaşaları içerisine atacağım. Şerbetim yeterince kaynadı.
Paketi içerisine boşaltıyorum. Altını kısıyorum ve tatlılarım şerbetini çekene kadar yaklaşık 15-20 dakika boyunca bu şekilde pişecek. Bir bardak pirincimi, çorbam için bir bardak pirincimi yıkadım. 3 bardak suyla birlikte pişmeye gönderiyorum. Hamurum mayalandı. Strecini söküp havasını almak istiyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime bezeler yapıyorum. Bezelerim hazır. Benim biraz az oldu. Ununu ve malzemelerini biraz daha fazla tutabiliriz. Toplam 14 tane beze çıktı. Üzerine biraz örtüp mayalanmaya alıyorum. Tatlılarımı böyle aldım soğumaya. Poğaçalarım fırında pişiyor. Havuçları rendeledim. Böyle pişiriyorum. Havuç tarator yapacağım. Çorbam hazır. Biraz katı oldu. Ona biraz daha su ekleyeceğim. Tavuklarımı böyle hazır ettim. Patatesle beraber börekler, poğaçalar pişince fırına gidecek. Salata için malzemelerim hazır. Salata olacak. Erişte pilavı olacak. Hazır gibi yani. Öyle. İftarımızı yaptık. Bulaşıklarımın bir kısmını makineye dizdim. Yıkanacakları öyle ayarladım. Görümcem gittikten sonra yıkayacağım inşallah. Şimdi de çay saati için bir şeyler ayarlıyorum. Kemalpaşa yapmıştım. Bir de poğaça yapmıştım. Onları servis yapacağım. Ve sohbet edeceğiz. Dualar edeceğiz bol bol. Çünkü bu gece Kadir Gecesi. Bin aydan daha hayırlı Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay, gece. Hepinize hayırlı Kadir Geceleri.
Bu akşamki video kapanışımı banyodan yapacağım. Çünkü hem yüzüme biraz bakım yapmak istiyorum, hem de size göstermek istiyorum nasıl bakım yaptığımı. Yüzümde böyle birkaç tane sivilce var. Onun için sivilce karşıtı maske yapacağım. Şöyle var. Ama öncesinde bana leke kremi kullanıyordum. Doğumdan sonra kalan lekeler için tam çıkmadılar. Onun için Sinoz'dan şöyle bir hediye olarak geldi. Benim böyle bir leke kremim var Sinoz'un. Düzenli kullanamadım. Düzenli kullanabilsem işe yarıyor, faydasını görmüştüm. Yanında şöyle hediye yıkama suyu gelmişti. Onunla öncelikle yüzümü yıkıyorum. Genelde unutmuyorsam, hatırlamıyorsam her akşam yapıyorum bu işlemi. Ben kızımı uyuttum. Yedirdim, içirdim, uyuttum. Misafirlerim gittikten sonra kalan bulaşıkları yıkadım. Biraz İkra ile oynadım. Onu yedirdim, uyuttum. Şimdi de biraz yüz bakımı yapmak istiyorum. Yapınca faydasını görüyorum çünkü. Bu şekilde yaptım. Şimdi bunu ellerimde köpürtüyorum ve yüzüme sürüyorum. Birazcık sonra yıkıyorum. Yüzümü yıkadım, kuruladım. Ama şimdi maskeden maskeye değişiyor. Bazı maskeler işte yüzün kuru olması gerektiğini söylüyor. Bazı maskelerde ıslak olması gerektiğini söylüyor. Mesela bunda yüzüm ıslak olması gerekiyor. Ben kapalı olduğum için sadece yüzüme uyguluyorum. Yoksa boyna ve dekolte bölgesine de uygulanabiliyor. Şu şekilde yüzüme uyguluyorum. Uygularken bir de size bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi bizim burada bir sayfa var. Facebook sayfası. Burada yaşanan olayları anlatıyor.
Bir tane 65 yaşında bir kadın vefat etmiş. Daha doğrusu intihar etmiş. Hani ne olduğunu, belki psikolojik sorunları var, onu bilemiyorum. Sayfaya yazmışlar. Hani herkes Allah rahmet eylesin falan yazmış. Tabii ben de yazdım Allah rahmet eylesin. Ama hani tabii öncesinde bu yorumu yazmadan önce internette araştırma yaptım. Hani dinimizde intihar etmeyle alakalı tutum nedir şeklinde. Hani intihar etmenin iyi bir şey olmadığını ve hani Allah rahmet etsin denilmez şeklinde. Hani bir yazı okumadım o şekilde ama böyle bir duyumum olduğunu, hani Allah rahmet etsin denilmez ama yine de hani bilemeyiz biz, Allah rahmet etsin dedim. Ve çok değişik, çok kötü yorumlar geldi tanıdıklarından galiba. İşte bir tanesi sen melek misin de, işte ne biçim yorumlar yapıyorsun da, işte ben seni dava ederim de, işte sizin gibi insanlara Allah hidayet versin de sizden kurtulalım da gibi değişik şeyler yazdı. Ben de acınızı anlıyorum ama hani ben sizi benim yazdığımda bir şey yok sonuçta. Hani lafıma Allah rahmet etsin, hani Allah yardımcısı olsun şeklinde yazdım zaten dedim. Hani benim sözlerimle dava edilecek bir durum yok ama ben sizi dava edersem ne yaparsınız diye şey yaptırdım. Aslında bu intiharla alakalı bir sürü şey yazabilirdim. Hani internetten alıp dini bilgilerle alakalı. Ama baktım laf uzayacak, konu uzayacak, o yüzden ben yazdım, yorumumu sildim. Hani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Buraya kadar videomu izleyenler varsa yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Ama kırıcı olmayın. Belki bende de hata vardır. Hani yazdığım yorumla alakalı. Belki benim akrabam olsa o şekilde yazılsa onunla alakalı belki ben de böyle bir tepki verirdim. Bilemem. Ama sonuçta benim söylememle olmuyor sonuçta. Allah rahmet eylesin tekrar. Hani o duruma gelecek şekilde neler yaşadı onu bilemeyiz. Belki çok ciddi bir sıkıntısı vardı. Bir tanesi çok kibar şekilde yazmış. Belki ağır bir hastalığı vardı diye. Hani iki kişi yazdı. Biri kibar yazmıştı. Ben de eğer bir sorunu, bir sıkıntısı varsa zaten hani onun sorgu suali yoktur dedim. Ama diğer şekilde yine de Allah rahmet etsin dedim hani. Böyle. Sizin düşünceleriniz ne bu konuda onu merak ediyorum. Yazarsanız mutlu olurum. Bu arada sürdüm. Bunu 3 ila 5 dakika tutun diyor yüzünüzde. Biraz durutacağım ve sonradan yıkayacağım.
Evet, 3-4 dakika bekledim. Yüzümü yıkadım, kuruladım. Şimdi de böyle bir toniğim var. Onunla yüzümde kalan artıkları yapıyorum. Böyle maske falan yapıyorum ama hani sonrasında tekrar bununla temizlediğimde aslında yeterince yüzümün temizlenmediğini görüyorum. Belki de bu yüzümdeki doğumdan kalan lekeler çıkıyor, onu da bilemem. Tabii böyle video çekerken <laughs> temizlemek de biraz zor oluyor. Normalde eşarp olmuyor başında böyle temizlerken, ama video çekerken maalesef kapalı olduğumuz için böyle yapıyoruz. Şu anda normalde pamuğum sapsarı oluyor. Yani 5 günde 4 kere 5 kere yüzümü yıkıyor olmama rağmen yine de yeterince yüzümün temizlenmediğini görmüş oluyorum. Ramazan'a girelim normalde sabahları da yüzüme peeling yapıyorum. Tekrar bununla tonikle siliyorum. Nemlendirici sürüyorum ve leke kremi sürüyorum. Ama Ramazan'a gireli hani belki ben yanlış biliyorum bilmiyorum da yüze krem falan sürülmüyor diye biliyorum. O yüzden krem falan sürmemeye dikkat ediyorum. Hatta işte kolonya koklanmaz, sürülmez falan gibi şeyler var. Hani ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilemem ama <laughs> en iyisi sakata gelmemek için yapmamak. Şuradan saçım da gözüküyor. Örtelim. Bu şekilde temizliyoruz. Bakın biraz pamuğumda sarılıklar var. Telefondan her ne kadar tam olarak gözükmese de. Bu şekilde en sonunda yatmadan önce bazen nemlendirici sürüyorum. Bazen sürmeden direkt yatıyorum. Bu az önce de göstermiş olduğum leke kreminden sürüyorum. Bu da bitti. Farklı bir leke kremine geçeceğim. Eğer beğenirsem onu da size gösteririm, öneririm başka bir videomda. Eğer onu beğenmezsem tekrar buna devam etmeyi düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, bahsetmiş olduğum konuyla alakalı yorum yazmayı unutmayın. Fikirlerinizi merak ediyorum. Belki ben haksızım dediğim gibi. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hepinize şimdiden hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Kadir geceniz, Kadir geceniz tekrardan mübarek olsun. Allah'a emanet olun.